Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Boom Beach'e hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Böyle farklı bir oyun oynayak dedim. Hani P U B G Mobile'e indirdim ama maalesef olmamıştı. Biz de Boom Beach oynayacağız. Evet arkadaşlar, her videoda söylediğim gibi eğer kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ve, e, ve videoyu beğeniyorsanız, eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi takip almayı unutmayın arkadaşlar. Burası kara muhafaza tehdidine karşı operasyonlarımızın üssü olacak. Tamam. Düşmanın bizi şaşırtmasına izin veremeyiz. Hemen bir keskin nişancı kulesi yapalım. Gözlerimiz hep ufuk çizgisinde olmalı. Yapalım kardeş. O zaman ne yapalım bari? Nasıl taşıyoruz bunu? Basılı tutalım. Yani yapar da ben yerini taşımak istemiştim ya. Gözcüler düşman gemilerinin yaklaştığını söylüyor. Bak, ben kara muhafazanın Teğmen Hamervan. Bu kadar artık müsait. Sizin zavallı üstünüzü ezip geçeceğiz. Umarım keskin nişancı saldırıyı püskürtebilir. Savaş hızlı. Ya şimdi başta yapması lazım büyük ihtimalle. <laughs> Hı hı. Güzel la, bu da güzel oyun. Demek gözcülerimi geri püskürttüğüm gelecek sefer hiç adil bir savaş olmayacak. Keskin nişancımız günü kurtardı adam, adama bir madalya vermek lazım. İnisiyatif almamız ve etrafımızdaki adalara özgürlük getirmemiz gerekiyor. Hadi vurucu bir kuvvet oluşturalım. Çıkarma gemisine birkaç piyade er gönderelim. Yeterince güçlü bir vurucu güç için bir tane daha çıkarma gemisine ihtiyacımız var. Bu gemiye biraz daha piyade er yükleyelim. Neyse, okumama gerek yok ya, zaten sizler şey yapıyorsunuz, sıkmayalım. E, tabi isterseniz okurum yani. Onu isterseniz okuyabilirim. Ha, bu şey lazım. Yani çok mu yolladık? Yollamasa mıydık? Moralim bozuldu. G G.
Ha.
Hadi bakalım. Aneps'e geri dönelim. Hadi dönelim bakalım. Komutanım, bu üssü geliştirmemiz ve gücümüzü arttırmamız gerekiyor. Böyle konuşmayınca da boş geçiyor arkadaşlar. Onun için konuş- söylüyorum. Kara muhafızlar çok sinsidir. Onlarla sahillerde çarpışacağız ve asla teslim olmayacağız. Olmayacağız. Olmayalım mı? Altın deposu. Ha, bunu şöyle arkalara doğru şöyle gözün görmeyeceği yere koyalım. Neyse yapalım bari. Ben şunun yerini taşıyacaktım ama. Hı. Bu arada dursun. Şimdi herhangi bir şeyimiz yok. Bunlar önemli değil. Tabi gene oyun içi satın almalar klasik olarak var. Şimdi ben bir şey diyeceğim. Çıkarma gemisini yükseltelim. Takviye yapalım. Normalde harcamam, harcamak istemem de. Harcamak lazım yani. Harcamadan da iş yapılmıyor. Şimdi savaş. Hadi bakalım. Savaş yapalım bakalım. Önce şu gözcü kulesine bir saldırmam lazım benim. Tamam, hadi siz sen de gidin, siz de gidin, sen de gidin ne ya? Siz de gidin. Bitti G G. Hadi bakalım. Tüm güç taşlarını kap, diğer her şeyi bırak ve gidelim buradan. Bizi kurtaran için teşekkürler. Bu adamlar bizi hapse attı ve kutsal putlarımızı aldı. Zayiat olunca kötü oluyor. Şey diyeceğim, biz e, ne zaman zayiatlayacağız ki? Hmm.
Şuradakini alalım mı? Oo çok güzel, eyvallah. Önce şu şeye saldırmam lazım. Şuna. Hı. Hadi abi saldırın. Zaten patlayacak. Hı. Alan size yardımcı olayım. Hızlı çalışsın. Güzel, burada tamam. Ne demek? Hiç yemek vermeden ve dinlenmemize izin vermeden bizi günlerce çalıştırdılar. Sıkıntı yok ablacığım. Ben buradayım. Hmm. Orayı da açalım şu anlık. Şimdi biz oralara saldıramayız zaten. Üf, daha birinci seviyedeyiz. Bunlar daha çok var ya. Şu an seviyemiz az, onun için bir şey diyemiyorum. Oh. Bir elmas daha. Hadi bakalım. Şuraya da savaş açalım da. Hmm. Mayınlar var. Hı. Önce bunlar bir gitsin abi. Umarım mayınlara basmazlar ya. Hadi siz de gidin. Hı. Mayına basma. Mayına basma. Basma mayına dedim. Mayına bastı. Mayına basmayaydı iyiydi. Hop G G. Gitti. Burayı da aldık. Atalarımız onlara öbür dünyada yardım edecek. Onlar o olan yaşam heykellerini gömülmüştü. Kral onların mezarlarını soyuyor, heykelleri alıyorlar. Alacağız, heykelleri de alacağız ablacığım ama şu an bir sabredelim. Aa, zayiatımız var, hadi buyur. Bir zayiatımız var, saçma oldu şimdi. Komuta gelişimizi desteklemek için bize bir ikmal sandığı gönderdi. Aç ve bir ödül seç. Zafer puanı kazanarak daha yüksek rütbelere terfi eder ve sandıktan daha büyük ödüller kazanırsın.
Abi para da önemli ya bizim için. Ha, yağmur yağıyor. Hmm. Güzel. Abi bir dakika ya, ben bir şey unuttum. Müziği kapat abi ya. Unuttum müzik. Müzik sıkıntı. Müzik sıkıntı. Abi bir dakika. Şurayı yükseltebiliyor muyuz? Yok. Gambot. Hı. Kar, kara, konuşamadan karargahı yükseltelim. Hey, bu harika karargah nihayet biz ağır silahlar için yeterince büyük hale geldi. Ateş hattına gözü kapalı yürüyecek kadar cesur askerleriz. Hadi onlara günlerini gösterelim. Bakalım. Hmm. Konut, odun deposu. Kendisi rastgele koysun arkadaşlar şu an. Kaynakları güvende tutar. Altın ürettirir. Çok güzel. Mayın benim tavsiyem genelde yani genelde o taraflara dizilmesi daha mantıklı gibi. Şimdi burada olsun. Güzel. Dördüncü seviyede olduk. Merhaba. Bizi kurtardığın için teşekkürler. Kötü adamlarla savaşmana yardım etmek için sana biraz altın vermek istiyoruz. Diğer köyleri de kurtarırsın eminim. Eminim onlar da sana yardım edecektir. Ne demek ablacığım? Eyvallah, teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. Şimdi biz dördüncü seviye olduğumuza göre. Aa, bir dakika ama. O zaman madem bunu öyle yapacağız, şöyle yapalım ama. Sıçan yuvasına gidelim. İsmi de değişik. Kendi de değişik. Oğlum o nasıl mayın şeklidir la? <laughs> O nasıl mayın şekli yeğenim?
Önce bunlar gitsin. Sonra arkadan siz gidin. Mayınlara basmayın aman gözünüzü seveyim. Şşt, zayiat verdirirsin ağzına tükürür ama. Namussuz. Mayınlara basmayın da iyi gelin siz. Sizden bir şey isteyen yok. Mayınlara basmayın sadece. G G bu da bitti. Başka oyunlar oynamak istediğim için bunu seçtim yani arkadaşlar. Kabile başkentlerine kral muhafızlara karşı uyaracağım. Her biri farklı yönlere dağılmış toplam altı Kual kabilesi var. Onları bul, işgalcilerle savaşırken birbirimize yardımcı olabiliriz. Eyvallah ablacığım, teşekkür ederim. Güzel. Tam dördüncü seviyeyim de acaba gözcülük yapabilir miyim? Hmm. Yok ya, bu, bu sıkıntılı. Bu biraz sıkıntı da ağzımıza sıçabilirler burada. İstemeyiz öyle bir şey olsun da. Böyle daha mantıklı, anında yükseltip değil de şey harcıyorsun ama mecbur harcayacağız abi. Harcamazsan ilk başta sıkıntı oluyor hep. Şimdi nişancı kulesi yükseltilsin de.
Kalsın öyle aynen. Böyle dursun ki en azından çok fazla da karmaşık durmasın. Şimdi, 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 şimdi. Şurayı bir açsak. Ana. Çok güzel. Oo. Tamam. Çok da zaten paramız kalmadı zaten. Bak şunu da harcayalım ya. Şimdi ben şunu merak ettim yani, şurayı acaba saldırabilir miyiz? Şuraya bakalım. Hmm, bu biraz sıkıntı. Biraz sıkıntı burası ya. Burası az daha tehlikeli gibi. Hani bir saldıralım. Saldırabilir miyiz? Diye düşünmedim direkt. Hadi lütfen. Lütfen. Gidin ve alın orayı. Aha, bir zayiat. Aha, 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 zayiat veriyoruz. Allah, zayiat verdik. Zayiat verdik. Neyse olsun. Bu bölümde bir şey almadık demeyiz yani. G G. O da G G ama zayiatımız var tabii ki de. Senin mağlup ettiğin adamlar kendilerine kara muhafızlar diyor. Neden bize saldırıyor ve neden eski heykellerimizi parçalıyorlar? Bilmem ne bileyim, sonlara sormak lazım. Ah, iyi güzel bir tane varsa iyiymiş. Ya da yükseltimiz daha fazla keşif yapmanıza, yapmamıza ve başkalarıyla etkileşime geçmemize izin verir. Hadi adla tanınmak istersin. Yani adımla tanınmak tabi isterim. Benim ismim bu zaten. Kanalımın ismi de bu. Umarım kabul eder oyun.
Ne? Niye kabul etmedi mi? Siktir demedin mi ya? yirmi bir yapalım şöyle. Ne adını eşleşmedi mi? Niye? Niye? Arkadaş sen sıkıntılı mısın ya? Kendi kendine ses yükseldi lan şeyin. Neyse endemizi biz direkt Hasan kırk dört Hasan yirmi bir yapalım. Ne adını eşleşmedi ya? Geri zekalı mı la bu? Kendi kendine adını eşleşmedi diyor. Tamam da. Eee, neyse bir motor markası vardı, onu yazayım bari. Bu motoru çok seviyorum. Hayalimdeki motorum. Ya siktir git la, pezevenk misin oğlum sen? <laughs> Ya. Ya bu niye salakça iş yapıyor ya? Doğrulamak için lütfen adı tekrar yaz diyor ama ne adını tekrar yaz abi? Ad yazmadık ki daha, adı tekrar yaz diyor ya bu geri zekalı kendi kendine ya. Tamam bak. Tamam bak bunu yazak. Artık yani yeter de. Tamam. Bir kere daha mı yazmam gerekiyor? Ben mi yanlışlık yaptım? Çok şükür ya. Bu isim sana çok yakıştı. Eyvallah bro. Ha, eyvallah. Eyvallah. Temiz ya. Neyse bu şöyle yapalım arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ve de lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.